Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Doğukan'la Roblox videosu çekiyoruz bir tane. İşte buradaki ben arkadaşlar, arabada da Doğukan var. Doğukan bir çık istersen. Nerede? Burada Doğukan da. İşte ben şu kedi karakter bilgisayardan yani. Doğukan da burada telefondan oynuyor. Rumeli 2020 yazan. Ben de Aslan .com 4. Şimdi arkadaşlar Doğukan bir yere götürecekmiş bizi, öyle dedi kendisi. Bakalım nereye götürüyor. Bir bakalım yani artık nereye götürecek? Camiye tamam. Şimdi arkadaşlar namaz kılmaya gidiyoruz.
Ay ay. Evet.
Şimdi arkadaşlar hemen burada namazımızı kılalım. Bakın arkadaşlar. Kıyafetler çok uygun.
Biz Müslümanız arkadaşlar. O yüzden namaz kılıyoruz.
Şart şart arkadaşlar, hep farz.
Evet.
Tamamdır, namazımızı kıldık.
Kedi çok yakışıklı.
Evet arkadaşlar, namazı kıldık. Şöyle bakın.
Bana bak, beni göster.
<laughs> Neyse. Evet arkadaşlar şimdi biraz etrafı gezelim. Doğukan bu sefer benim arabaya gidelim. Ben daha iyi kullanıyorum yani.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Neyse tamam, sen benim arabaya bin.
Hayır.
Tamam o zaman ben de şöyle kendime aşağı gezeyim.
Bekle, ben seni takip edeceğim arabanla. Hı?
Evet arkadaşlar Doğukan'ı bekliyoruz şu anda. Bütün herkes oturduk.
<laughs>
Hadi bin bari ben.
Neredesin?
Bak buradayım.
Hiç adam akıllı araba al, hiç bilmiyorum. BMW var, TOG var, Volkswagen var.
Arkadaşlar bakın bir fırıncı Recep'e bakalım ne yapıyor. Onu da tanırız kendisini.
Recep abi.
İşte bilerek yapmadım. Beni suçlamayın. Tamam.
Allah abi sana 50 kuruşunu.
Evet, satan biri yok mu? Bakın.
50 kuruş.
Oha, bıçak var elinde arkadaşlar. Kaçıyorum. Kaçın, kaçın, kaçın. Doğukan gel.
50 kuruş.
Gel. Dostlar Kıraathanesi'ne de arkadaşlar bir bakalım. Orada belki güzel şeyler vardır. Daha güzel karşılayabiliriz.
Dondurmacı Ahmet.
Orada uçak vardı. Bakalım. Aa, burada televizyon var. Çok güzel. Bu ne? Aa, çizgi filmi.
Hadi gel. Tavla oynayak.
Bir dakika.
Dur tavla oynayak gel. Geç karşıma.
Geliyorum.
Attım zarı.
Sen simit nereden aldın?
Oyna devam et.
Bir dakika. Diyet yaptı, 4 kilo aldı. Yiyoruz yiyoruz, doyduğumuzu bilmiyoruz. Yemekten kalkıyoruz yazıyor arkadaşlar televizyonda. İtfaiyeci ayakkabıyla eve sokmadı.
Ben bir çay getireyim. Dur, çay getiremiyorum.
Arkadaşlar.
Hadi gel neyse tavla oynayalım.
Neyse, simit nerede aldın?
Fırında.
Bir arkadaşlar ben de bir alayım bir tane. Bir dakika. Alabiliyorsak ben bilmiyordum alabildiğimizi. Ha, alabiliyormuşuz. Oo, güzel güzel. Dur gel.
Dur.
Biraz simit yiyelim.
Arabamız onda. Bir dakika. Araba değil atıyoruz.
Evet. Bir dakika. Ben kullanayım mı arabayı?
Gel karşıma.
Mesela bir tane eve gidelim arkadaşlar. Bir evlerin Tamam, BİM'e gidelim arkadaşlar ben.
Bim nerede?
Köfteci Yusuf BİM var, BİM var. Çok güzel arkadaşlar.
Antep'in hamam. Buraya gel çabuk.
Toplantı etme.
Antep'in hamamları.
Evet tamam ama
Antep'in hamamlarına gel.
oraya geliyorum zaten.
Ben seni alayım bin.
Geldim abi. Şöyle Antep'in hamamları öyle bir yer yapmışlar. Bu da arkadaşlar güzel, hani oyun gerçekten güzel bir şekilde bence tasarlanmış.
Antep'in hamamları. Hadi gel oturak.
Evet. Şöyle böyle şey yapabilirsiniz. Şunu açalım. Tamam. Arkadaşlar abi burada oturmak için yer var. Bak. Şöyle mesela şey yapalım. Bakın burada zaten otomatik arkadaşlar oturuyor şurada bir yerde. Galiba evet yani burada oturuyor. Mesela işte şuradan bir şeylere bakalım, çalışıyor mu bunlar? Yok. Neyse. Diğer odalar farklı mı? Yanına bakalım. Aynıdır yüksek ihtimal. Aa, değilmiş. Ha, buraya yatıyorsunuz arkadaşlar. Biri geliyor size masaj yapıyor.
<laughs> Hadi deneyelim.
İşte buralar aynı. Şuradan resim var. Fare resim var. Neyse arkadaşlar bir de şu BİM'e bakın. Ben en çok orayı merak ettim. Siz de merak ettiyseniz. Gidip bakmak lazım. Bir araba alalım şimdi, oraya kadar uzun sürecek. Taksi. Ya en normal bir de araba olur herhalde şu anda.
Evet arkadaşlar, şu anda girdik. Bakalım neler var.
Kasiyerimiz Hasan.
Çay Rize şeyi var. Efsane. Bilmiyorum artık, tam anlamadım. Arkadaşlar
Aygida dondurmalarımız güzeldir.
Torku var.
Orijinal.
Oo arkadaşlar, gerçek var bu arada bunlar. Şöyle bakalım.
Sütaş ayran çalkala çalkala iç.
Şöyle bakalım mesela şöyle. Şöyle gerçekten güzel mesela Doritos var. Elma şey var.
Evet güzel.
Ama ben BİM'in elmaları yani meyveleri, ben meyvelerin böyle satıldığını bilmiyordum BİM'de.
Bak araba satıyor.
Aa, böyle alabiliyoruz bunları. Aa, çok güzel. O zaman dondurma falan dondurma alamıyoruz. Torkudan yemeyelim. Çamaşır suyu var mı? Yok. Neyse bunu bir de elma alayım bir tane. Astaş ayran kola. Bir tane sucuk. Sucuk olmazsa olmazımızdır. Araba satıyorlar. <laughs> Yalnız o da güzelmiş yani. Güzel misin?
Evet benim. Şimdi bakayım arkaya.
Orayı bilmiyorum. Oh.
Kullanıyorum. Devam et.
Bir dakika, köfteci Yusuf'a gitmedik de oraya da bir gidip bakalım. Bak şuradan giriş var. Köfteci Yusuf da arkadaşlar buradan giriliyor. Hemen bir oraya da girip bakalım arkadaşlar. Yani çok klasik o zaten artık köfteci Yusuf. Ve buradan bunları alabiliyorsak çok güzel olacak. Alabiliyoruz. Alabiliyoruz. Yani gerçekten çok güzel yapmış arkadaşlar. Tasarlamayı ben beğendim açıkçası.
Köfteci Yusuf nerede?
Şöyle atamıyor muyuz bunu?
Oo, evlere gel, evlere, evlere çabuk. Hasırcı inşaata gel.
Tamam, bir dakika. Arkadaşlar mesela buradan böyle şeyler yapabiliyor musunuz diye merak ettim ama size yaptırmazlar. Evet, yapamıyorsunuz. Tamam, camdan atlayabiliyor muyuz? Atlayamıyoruz. Tamam. Bence arkadaşlar bayağı iyi yapmış. Artık kim yaptı bilmiyorum. Ama gerçekten güzel tasarlamışlar. Siz de oynayabilirsiniz.
Çabuk o evlere gel var ya kurtarıyoruz. Bir dakika.
Tamam. Bir de bir hayat hastanesine bakalım arkadaşlar. Sonra Doğukan evler çok güzeldi. Evlere bakarız. Tamamen. Oha, ambulans var. Aşağı hastane var. Arkadaşlar bir dakika. <laughs> Şu an tam. Evet. Bakalım bir üst katta odalar falan filan var mı diyeceğim. Açılmıyor, tamam. Bu hastaneyi ben çok beğenmedim arkadaşlar. Hastane tam olmamış. Ha, şurada şeyler, yerler var. Buraya yatıyorsunuz. Sonra siz artık ne yapıyorlarsa.
Bir de şurada ameliyathane var. Ben orayı merak ettim açıkçası. Aa güzel. Burada şeyler falan yazıyor. Bunları alabiliyor muyuz? Yok. Tamam. Hastane de yani çok fena değil ama ben çok beğenmedim. Neyse şimdi Doğukan sen evleri şey yaptın.
Ben bir gemiye gidiyorum. Şurada gemi var ya, onu merak ettim. Kullanabiliyorsak çok güzel olur.
No 1'e gidelim mesela şöyle en basitinden. No 1 şu anda. Şöyle o zaman araba alalım bir tane. Şöyle alamıyorum şu anda, galiba bug oldu bir tane. Evet. Neyse Doğukan, o zaman şöyle yapalım. Bir tane araba vardır şurada. Doğukan sen bize bir alsana.
Nereden? No 1'e gel. Dur alayım.
Geliyorum. Tamam, şurada araba da varsa bunu kullanabiliyor muyuz? Yok.
Neredesin?
Şeydeyim işte, meydanda. Mesela buradan böyle sallanabiliyoruz. Yani çok güzel olmuş. Neyle geliyorsun Doğukan sen? Hangi araba?
Volkswagen.
Ne renk yani?
Siyah.
Bu mu?
Bimin önündeyim.
Bak bu. Aynen. İşte bunu evleri bir dakika, bir dakika. Bilemedim. Ev. Evet gidiyoruz. Hadi Doğukan. Şimdi evlere götüreceğiz arkadaşlar Doğukan bize. Evet arkadaşlar şu an gitmeye çalışıyoruz. Sevgili inşaat. Niye inşaata geldik onu da anlayamadım tabii. Neyse hadi inip bakalım.
Bu evler değil mi? Benim güzel ev dediğim bunlar.
Bakalım mesela şey Climb House diyor.
İstiyorsan gel diğer evlere götüreyim.
Bunlara bir bakalım. Oo arkadaşlar bilgisayarlar güzelmiş.
Üst kata çıksana.
Nerede ki? Ha tamam çıkacağım. Şimdi çıkıyorum. Üst kat iyi dedi Doğukan. Üst kata çıkalım.
Bak benim evime gir.
Çok öldü.
Yukarı çık. Bekle. Sola gir.
Ha evet. Bu da Doğukan. <laughs> Ne yaptın Doğukan? Tuzak mı kurdun?
<laughs> Hayır.
<laughs> Yani işte bir anda girince <laughs> öldüm.
Dur bekle alayım.
Ha, geldim. Sen ne ara geldin oraya? Dur bekle bekle.
Bin.
Neyse şurada zaten işte ben koşarak giderim. Hemen.
Aa, ben yanlış istikametten gidiyormuşum.
Tak işte ben şöyle kendime bir tane ev alayım da. Orayı göstereyim size.
Bak benim evime gir.
Bak ben kendime ev alayım.
Evet arkadaşlar, o zaman artık burası benim evim. Böyle mi oluyor? Nasıl anladın senin evin olduğunu? Neyse. Şimdi arkadaşlar bakın. Şöyle iki bir ranza seti var. Ranza. Oyuncak var AZK gibi. Bilgisayar var. Bence bilgisayar çok güzelmiş. Güzel yapmışlar.
Kapınızın önünde bekliyorum. Lütfen. Çok bekletmeyin. Benzin çok yakıyor. Araba çalışıyor, istop etmiyor maalesef.
Bakın bana bir tane araba çıkar mısın bir tane?
Sen kendin.
Çünkü arkadaşlar bende bir bug oluştu. Ben seçeyim Doğukan'da hemen. Evet arkadaşlar şu anda seçiyorum hemen. Özür dilerim sizden de.
Taksi.
Ben kullanayım bunu ama. Ben kullanayım. Doğukan. Bir dakika. Hayır, bana ayrı bir şey. Heh. Şimdi arkadaşlar şöyle birkaç yeri göstereyim. Mesela şuraya arkadaşlar bakalım.
50 kuruş ver abi.
Ha, burada otolastik zaten. Arabamızı buraya bir koyabiliriz bence.
Yani.
Şöyle. Tamam.
Bu çalışıyordu.
Ne çalışıyor? Arkadaşlar çalışıyorsa gerçekten bence güzel olur. Neyse arkadaşlar biz bayağı bence buralara inceledik. Şey yaptık. Siz de arkadaşlar eğer oynamak istiyorsanız hemen oyun adını söyleyeyim. Brookhaven, Türk Brookhaven.
Bu değil. Türkiye bu.
Ha, Türk Haven RP yazınca arkadaşlar çıkıyor Roblox'ta. Mesela arkadaşlar o zaman görüşürüz. Hepiniz görüşürüz tekrardan. Bay bay. Ama beğenin.